Disney filmi olması tabii ki çok önemliydi ve ben Barbie ile çok eğlendim.
Benim ilk seslendirmem çok iyiydi. Gerçekten ben bu kadar kolay olacağını tahmin etmiyordum.
Benim için daha da kolaydı.
Merhaba.
Kestik.
Ben Ken.
Kestik.
<laughs> Pardon. <laughs> Ama çok cilve yapıyorsun.
Merhaba. Ben Ken.
Ben de Barbie. Daha önce tanışmış mıydık acaba?
Tanışsak hatırlardım.
Kestik.
Bacak ıslığı bir şey.
Barbie'nin sonuna bir nefes koyuyorduk galiba, değil mi? Barbie falan.
Merhaba. Ben Ken.
Ben de Barbie. Daha önce tanışmış mıydık acaba?
Tanışsak hatırlardım. Tozluklarına bayıldım.
Ne güzel fular öyle.
Ah.
Kestik.
Merhaba. Ben Ken.
Ben de Barbie.
Kestik.
Merhaba. Ben Ken.
Ben de Barbie. Daha önce tanışmış mıydık acaba?
Kestik.
Tamam. Merhaba. Merhaba.
Kestik.
Merhaba.
Kestim Kıvanç, ne yapıyorsun?
Merhaba. Kestik abi, kestik, kestik. Evet.
<laughs> M diye.
Acaba? Ken, yeni oyuncaklar.
Harika. Hemen geliyorum Yumuş. Evet. Kimler kendi rüya turuna hazır söyleyin bakalım.
Yeni dostlarımıza kalacakları yerleri gösterelim.
Pekala millet, şu tarafa doğru gelirseniz. Merhaba. Ben Ken.
Ben de Barbie. Acaba daha önce sizle tanışmış mıydık?
Aa, tanışmış olsak hatırlardım. Tozluklarına bayıldım.
Ne güzel bir fularınız var öyle.
Hadi Ken, teneffüs sonsuza dek sürmez.
Haklısın Yumuş. Bana eşlik eder misiniz?
Aa.
Sizi burada çok şey bekliyor. Yeni oyuncaklara çocuklar bayılır.
Çok nazik bir ayı.
Ayrıca da çilek kokuyor.
Birlikte çalışmak nasıldı?
Gitti mi?
Hı?
Abi ne profesyonelliği ya, gözünü seveyim. <laughs> Böyle bir şey görmedim yani. Bu kadar böyle her şeyi ben yaparım, ben ederim, şunu yaparım, bunu yaparım edası. Hani seslendirme ne oldu yani?
Şimdi bak telefonla konuşmaya gidiyor yine, mahvetti bizi. Mahvetti. Evet, devam telefonla konuşuyor. Aa, kesip kaydı, kesip kesip sürekli telefon. Bak şimdi gitti. Öyle yapacak bir şey yok yani, defalarca kestiler zaten, göreceksiniz. Sonra çok güzel geçti yani, şahaneydi zaten, o kadar yetenekli ki.
Benim çok hoşuma gitti. Gerçekten çok başarılı yani. Gayet güzel seslendirmiş. Ben bu kadarını da hani ilk iş olmasına rağmen beklemiyordum ve hani gurur duydum Beren'le. Çalışmak gerçekten son derece keyifli. Oyuncak Hikayesi'nin 3. bölümünde yer almaktan dolayı müthiş keyif duyuyorum. Çok merakla bekliyorum. Ne gibi bir sonuç ortaya çıkacak, çok heyecanlıyım.